Herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Gate of Olympus. Semboller ekrandaki her yere ödeme yapar. Bir spinin sonunda ekrandaki aynı sembolün toplam sayısı kazanma değerini belirler. Bu scatter sembolüdür. Scatter sembolü bütün makaralarda görülür. Scatter herhangi bir pozisyonda ödeme yapar. Takla etkinliği her dönüşten sonra kazanan kombinasyonların ödenmesi ve kazanan sembollerin ortadan kalkması anlamına gelir. Kalan semboller ekranın altına düşer ve boş pozisyonlar yukarıdan gelen sembollerle değiştirilir. Takla atma bir takla sonucu ortaya çıkan başka hiçbir kombinasyon oluşmayana kadar devam edecektir. Olası taklaların sayısında bir sınır yoktur. Tüm kazançlar bir bas spinden kaynaklanan tüm taklalar oynandıktan sonra oyuncunun bakiyesine eklenir. Bunlar çarpan sembolleridir. Tüm makaralarda bulunur ve hem temel oyunda hem de free spinlerde free spin takla sırasında rastgele gelebilir. Bir çarpan sembolü her denk geldiğinde iki x ila beş yüz x arasında rastgele bir çarpan değeri alır. Takla süreci sona erdiğinde ekrandaki tüm çarpan sembollerinin değerleri birbirine eklenir ve sürecin toplam kazancı nihai değerle çarpılır. Free spin özelliği ekranın herhangi bir yerinde dört veya daha fazla scatter sembolü denk geldiğinde verilir. Tur on beş free spinle başlar. Free spin turu sırasında çarpan sembolleri her denk geldiğinde ve spin bir galibiyetle sonuçlandığında çarpan değeri toplam çarpana eklenir. Turun tüm süresi boyunca herhangi bir çarpan sembolü isabet ettiğinde ve bir galibiyetle sonuçlandığında toplam çarpan değeri de kazancı çarpmak için kullanılır. Free spin turu sırasında üç veya daha fazla scatter sembolü yakalandığında beş ilave free spin kazanılır. Free spin turlarında özel makaralar oyundadır. Oyuncunun bahis çarpanını seçme seçeneği vardır. Seçilen bahis türüne bağlı olarak oyun farklı davranır. Mümkün olan değerler şöyle. Bahis çarpanı yirmi beş x doğal olarak free spinler kazanma şansını iki katına çıkarır. Makaralarda daha fazla scatter sembolü bulunur. Free spin satın alma özelliği devre dışıdır. yirmi x bahis çarpanı yüz x toplam bahise eşit bir değer ödeyerek free spin turu satın alma yeteneği verir. Free spin turu ana oyundan mevcut toplam bahisin yüz x değerinde satın alınarak anında tetiklenebilir. yirmi beş x ante bahis özelliği etkinleştirildiğinde free spin satın al özelliği devre dışı bırakılır. Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığınız yüksektir. Semboller her yerde ödeme yapar. Tüm kazançlar temel bahis ile çarpılır. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Birden fazla sembolle kazanırken tüm kazançlar toplam kazanca eklenir. Free spinler tur tamamlandıktan sonra oyuncuya verilir. Geçmişte yer alan free spin toplam kazancı serinin toplam kazancını içerir. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spini başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Bu oyunun teorik R T P'si yüzde doksan altı nokta ellidir. Ante bahis kullanırken oyunun R T P'si yüzde doksan altı nokta ellidir. Free spin satın alma kullanırken oyunun R T P'si yine yüzde doksan altı nokta ellidir. Minimum bahis bir lirayken maksimum bahis altı yüz yirmi beş liradır. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.